Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dokuz Nisan, Milli Eğitim Bakanlığı birinci dönem matematik tekrar testlerini, daha doğrusu tüm derslerden tekrar testleri yayınladı. Biz de kanalımızda bu testleri çözelim istedik. Matematik dokuzuncu sınıfla başlıyorum. Diğer tekrar testlerini de kanalımızdan bulabileceksiniz. Şimdiden şöyle söyleyelim. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olunuz. Arkadaşlarınızla da paylaşırsanız seviniriz. Haydi bakalım başlayalım. Şimdi bir mantık sorusu. Önermesine denk olan önerme aşağıdakilerden hangisidir? En küçük asal sayı ikidir. Bu bilgi doğru mudur? Doğrudur. Demek ki bizden istediği e, doğruluk değeri bir olacak. Yani doğruyu istiyor. E, bakalım şimdi şıklara. Q. İki asal sayının toplamı çift sayıdır. Şimdi tek olan iki asal sayının toplamı çift olabilir. E, fakat e, asal sayı iki ol, en küçük asal sayı iki olduğu için iki ile bir diğer asal sayıyı toplarsam bu tek de olabileceği için A seçeneği yanlış. Ardışık iki pozitif doğal sayı aralarında asaldır demiş. Aralarında asallık neydi arkadaşlar? Birden başka ortak bölenleri olmayacaktı. İki tane ardışık doğal sayı seçiyorum. üç ve dört. Bunların birden başka ortak böleni olmayacağı için aralarında asaldır. Bu bilgi doğrudur. Şimdi birinci sorumuzu geçtik. Ee, diğer sorumuza geçelim hemen. Evet. P önermesinde dört x eksi iki küçük eşit on ise x küçük eşit üçtür demiş. Şimdi burada önermelerin işte doğruluk değerleriyle ilgili bir iş yaptırmış. O zaman bunların doğru mu yanlış mı olduğuna bir bakalım. dört x eksi iki küçük eşit on ise şöyle yapalım. Geri alalım bunu. ikiyi sağ tarafa atalım. Küçük eşit on iki olsun. X küçük eşit üç. Bu önermenin doğru olduğunu bulduk. P önermesi doğruymuş. altı ile on beş aralarında asal sayılardır. Ee, aralarında asallığın kuralı neydi? Birden başka ortak bölenlerin olmamasıydı. Yalnız altı ile on beş aynı zamanda üçe de bölündükleri için aralarında asal değillerdir. Bu önermenin doğruluk değeri sıfırdır. Bakalım karesi dokuzdan küçük olan üç tane tam sayı vardır. Şimdi birin karesi, evet, hatta sıfırla başlayalım. sıfırın karesi dokuzdan küçüktür. birin de küçüktür. ikinin de karesi küçüktür. Yalnız tam sayı dediği için e, eksi bir ve eksi ikiyi de bunlar arasına katacağımız için üç tane değil beş tane vardır. Dolayısıyla bu önermenin doğruluk değeri de sıfırdır. Şimdi P ve Q, e, pardon P bir oldu. Q ve R de sıfır olduğuna göre bir bakalım bakalım devam edelim. E, P önermesi bir, bir ve sıfır. Bunun sonucu sıfır yaptı. R de sıfır olduğu için sıfır veya sıfır e, sonuç sıfır olacak. Şimdi şu köşeli parantez içindeki ifadelerin sonucu sıfırmış. sıfır ya da S, bunun sonucunun sıfır olması bekleniyor. Ya da bağlacını hatırlayalım. E, ne zaman sonuç sıfır olurdu?
E, sıfır veya sıfır ya da sıfırda ve bir ya da birde, yani aynı olduğu durumlarda sıfır olur. Farklı olduğu durumlarda bir oluyordu. E şimdi o zaman ya da bağlacında sonucun sıfır olması için şu arkadaşla aynı olması lazım. Dolayısıyla S'nin de sıfıra denk olması lazım doğruluk değerinin. Dolayısıyla S önermesi aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. E, A şıkkında e, şimdi e, iki x'i sağ tarafa atalım. iki x büyük, üçü de sol tarafa atalım. Eksi dört, x büyük, eksi iki. Bu bilgi doğrudur. Biz ne arıyoruz? sıfır arıyoruz. Karesi iki basamaklı bir doğal sayıya eşit olan altı tane doğal sayı vardır. Şimdi bu doğal sayılara bakalım. Karesi iki basamaklı bir doğal sayıya eşit olacak. altı tane doğal sayı vardır. dört ile başlayalım. dördün karesi on altı, yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz, altmış dört, seksen bir. Bunların hepsinin karesinin iki basamaklı bir doğal sayıya eşit olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla altı tane saydık. Bunun da doğruluk değeri birdir. üç x eksi bir eşittir beş ise üç x eşittir altıdır. X eşittir ikidir. Bu bilgi de doğrudur. D seçeneğini eksi beşin mutlak değeri ile üçün çarpımı on beştir. Eksi beşin mutlak değeri beştir. beş kere üç on beştir. Bu bilgi de doğrudur. on beşten küçük on beş ile aralarında asal yedi tane doğal sayı vardır. Arkadaşlar bakalım. bir aralarında asal mı? Evet. iki, dört, yedi, sekiz, on bir, on üç, on dört. Bunların tamamı on beş ile aralarında asaldır. Yani üç ve beş çarpanı içermemesini sağladık. Kaç tane sayı yaptı? sekiz tane sayı yaptı. Dolayısıyla bu bilgi yanlıştır. Cevap E seçeneğidir. Şimdi geçelim. A ve B boş olmayan iki kümedir. Ee, S A eşittir B, D, B, S B artı iki. Birleşimleri on üçmüş. Kesişim kümesinin otuz iki tane alt kümesi varmış. Şuradan çekelim o bilgiyi. Kesişim kümelerinin otuz iki tane alt kümesi varsa alt küme sayısı nasıl bulunuyordu? iki üzeri n ile bulunuyordu. Bu iki üzeri beştir. Demek ki kesişim beş elemanlıdır. Biz şöyle A ve B kümelerimizi çizelim. Ee, kesişim kümesi beş elemanlıysa e, şimdi B kümesine de işte burada da S B'ye de ya da şuraya X diyelim. B'nin eleman sayısı ne oldu? X artı beş oldu. A'nın eleman sayısı ne olması lazım? Bundan iki fazla olacağı için şuraya da otomatikman X artı iki yazabilirim. Sonra diğer bilgi var. A birleşim B on üçmüş. X artı ikiyi, beşi ve X'i toplayarak iki x artı yedinin on üç olduğu bilgisine ulaşıyorum. iki x eşittir altı, x eşittir üç bulundu. Bana sorulan soru S A'ydı. S A nedir? X artı yedidir. üç ile de toplarsam cevap on bulunur.
Evet, dördüncü sorudayız. M N K kümeleri verilmiş. Ee, bazı öncüller var. İfadelerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar e, şurada M kesişim N. M kümesi ile N kümesinin kesişimi. Bakıyorum şöyle bir. Başka ne var? A, B'ler ortak değil, C'ler de ortak değil. Çünkü farklı tip elemanlar. M kesişim N birdir. K'nın alt kümesi midir? Bakıyorum evet, bir K'nın alt kümesi olacak. Bu bilgi doğrudur. N kümesi ile N küme, K kümesinin alt kümeleri, pardon, eleman sayıları eşittir diyor. Şimdi N kümesinin eleman sayısı bir, iki, üç, dörttür. K kümesinin eleman sayısı da bir, iki ve üçtür. Yani şunu tek eleman sayacağız. Dolayısıyla bu bilgi doğru değildir. K kümesi M kümesinin alt kümesidir. Bakalım. K kümesi bir, A, B, C olduğu için, M kümesi bir, A, B, C'yi içerdiği için K, M'nin alt kümesidir. Bu bilgi de doğrudur. Şimdi dördüncü öncülde de M alt küme değildir, K birleşim N demiş. Öncelikle biz K birleşim N'yi bir bulalım. K birleşim N nedir? biri içerecek bir kere. Sonra A, B'yi de ayrı ayrı içerecek. Sonra A, B'yi ikisini birlikte bir eleman olarak kabul edip onu da içerecek. C'leri de hem şu formatta hem bu formatta içerecek. Dolayısıyla K birleşim N kümesinde bu da vardır. M kümesi alt kümesi değildir demiş. Şimdi M kümesinin içinde iki olduğu için şu birleşim kümesinde de iki olmadığı için M K birleşim N'nin alt kümesi olmaz. Bu bilgi de doğrudur. Cevap D seçeneğidir. Evet, futbol veya basketbol oyunlarından en az birini oynayanlardan demiş. Şu anahtar cümledir bizim için. Hemen yani futbol ve basketbolu içeren kümelerimizi açalım. Ee, şimdi en az birini oynayan diyorsa şu kesişim kümesi vardır ve ikisini de oynamayan olmadığı için çok rahat bir şekilde burayı doldurabiliriz. otuz beş kişilik bir grup. Bakın bu bilgi birleşim kümesidir. Demek ki futbol, basketbol birleşimi otuz beşmiş. Futbol ve basketbol oynayanların sayısı, biz buna x diyelim. Ee, sadece futbol oynayanların sayısından beş eksik. Dolayısıyla şuna beş, x artı beş diyebilirim. Sadece basketbol oynayanların sayısından üç fazladır. O zaman şu arkadaşı da x eksi üç diyebilirim. Şimdi ben şu an hepsini doldurmuş oldum bölümlerin. Ee, birleşimlerinde otuz beş olduğunu biliyorum. Bu üç bölgeyi topluyorum. üç x artı iki otuz beş ise üç x eşittir otuz üç. X'i on bir bulduk. Şimdi bana ne soruyordu? Bu grupta kaç kişi basketbol oynamaktadır? Basketbol oynayanların bölümü şu bölüm olduğu için bana sorulan soru iki x eksi üçtür. Ee, x yerine on bir yazıyorum. yirmi iki eksi üçten de on dokuzu bulmuş oluyorum.
Altıncı sorudan devam edelim. Bana sorulan soru S A, kes, A kartezyen B kesişim C kartezyen B'dir. Öncelikle şu kümeyi düzenleyelim. Bakın kartezyen işlemi ve harf olan B ortak. Dolayısıyla şöyle bu sağdan dağılmış diyebilirim. Bunun içeriği de tekrar düzenliyorum. A kesişim C. Öncelikle A kesişim C'yi bulacağım. Daha sonra da B ile eleman sayılarını çarpacağım ve bu işi bitireceğim. A kesişim C kümesi. Bakıyorum arkadaşlar. bir ortak, üç ortak, bir de beş ortak. Kesişim kümesinin üç elemanı var. Yani ben buraya üç yazacağım. Peki B kümesinin eleman sayısı kaç? dörttür. Bu sorunun cevabı direkt üç çarpı dörtten on ikidir. yedinci soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi bir irrasyonel sayıdır? İrrasyonel sayı demek kökten kurtaramadığımız veya işte sonunu kestiremediğimiz sayılardır. Şu bildiğiniz ondalıklı bir sayıdır. Dolayısıyla rasyoneldir. on bir bölü dört rasyonel bir sayıdır. üç virgül on dört, on dört devrediyor. Bunlar devirli ondalıklı sayılardır. Onların kendine özel kuralları vardır. Ve dolayısıyla böyle ben bunu ondalıklı sayı haline getirdim. Bu da rasyonel bir ifadedir. üç virgül dört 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 diye giden arkadaş o da devirli ondalıklı sayıdır. otuz dört eksi üç bölü dokuz diye ben bunu rasyonel hale getiririm. A seçeneğindeki köklü ifade irrasyoneldir. Çünkü rasyonel halde yazamam. Dolayısıyla cevabımız Adana'dır. sekizinci soruda bir bölme bölünebilme sorusu. Rakamları farklı. üç basamaklı beş A B sayısı on beş ile bölünebilmektedir. Bir sayı on beş ile bölünüyorsa beşe ve üçe bölünmek zorundadır. Önce beşten başlayalım. beşe bölünüyorsa da sonu sıfır ya da beş olmak zorundadır. Şimdi rakamları farklı dediği için de beş olamayacağı için demek ki B sayısı kesinlikle sıfır olmak zorundadır. B'yi bulduk. beş A sıfır sayısı bir de üçe bölünmek zorundaydı. Rakamları toplamı üç veya üçün katı olacaktı. Şimdi ben beşin üstüne ne ekleyeyim? Hemen bir ekleyerek altı yapayım. altı artı sıfır altı, üçün tam katı olacağı için bir, dört, yedi. Ondan sonra ilkini bulduktan sonra üç ekleye ekleye gidiyorduk. Dolayısıyla A'nın alabileceği en büyük değer de yedidir. A artı B'nin alabileceği en büyük değer de yedi bulunmuş oldu. Cevap Bursa. dokuzuncu sorudayız. Boyutları altmış santim yetmiş sekiz santim olan dikdörtgen şeklindeki bir karton kenar uzunlukları tam sayı olan eş kare parçalara ayrılacaktır. Eş kare parçalara ayrılacaktır. Şimdi parça sayısı iki yüzden fazla olması istendiğine göre en az kaç parça elde edilir? Şimdi arkadaşlar karenin kenar uzunluğunu seçebildiğimiz kadar büyük seçmeliyiz ki e, parça sayısını hem en az üreteceğiz hem de iki yüzden fazla üretmemiz lazım. Şimdi diyelim ki bir santim seçersem parça sayısını e, her ikisi de bire bölündüğü için altmış çarpı yetmiş sekiz bakıyorsunuz aşırı derecede büyük bir sayı çıkıyor. E, altmış ve yetmiş sekizi aynı anda bölen bir başka kenarda isterseniz şuradan E B O B bulur gibi yapalım. ikidir.
ikiden sonra da işte altmış ve yetmiş sekizi ikiye böldüğüm zaman otuz çarpı otuz dokuz kalır ki e, bu da bini geçecektir. Yaklaşık bin iki yüz civarıdır. Bu da iki yüzden fazladır ama çok büyüktür. Şimdi ikiyi iptal edelim. üçe bölelim biz bu sayıları. altmış ve yetmiş sekizi. üçe bölersem de yirmi ve yirmi altı kalacaktır. Ee, bunların çarpımı da beş yüz yirmi yapacaktır. Yani en az işte iki yüzden fazladır ama ben beş yüz yirmi tane e, kullanmam gerekiyor. Şimdi bir de şunu merak edenler olabilir. Hocam iki ve üçün çarpımları, yani altıya bölsek biz bunu on ve on üç yapar. Yani en az zaten altmış ve yetmiş sekiz aynı anda bölün, bölünecek bir sayı arıyorum. iki ve üçün ortak katı olan işte altıya bölünse altmıştan geriye on kalır. yetmiş sekizden geriye de on üç kalır. yüz otuz tane kare kullanmam gerekir ki bu da iki yüzden fazla değildir. Dolayısıyla cevap Edirne'dir. Şimdi onuncu soruda beş günde bir nöbet tutan bir asker otuz beşinci nöbetini çarşamba günü tutmuşsa, otuz beşinci nöbetini çarşamba tutmuş. Ee, üçüncü nöbetini, üçüncü nöbetini hangi gün tutmuştur? Şimdi otuz beşinci nöbet tutulmuş. Burada otuz dördüncü nöbetten itibaren geriye sayacağım. otuz dört eksi üç otuz bir, terim sayısına bir ekliyorum otuz iki. Yani bundan önce otuz iki nöbet geriye gitmem lazım. Her nöbet arasında beş gün olduğu için otuz iki çarpı beş geriye gideceğim. beş kere otuz iki yüz altmış yapar. Ee, yüz altmışın yüz altmışın yediye bölümünden kalan için şöyle hesaplayalım isterseniz. yüz kırk atın içinden yirmi kaldı. yirmiyi de yediye böldüm. Kalan altıdır. Yani altı gün geriye gideceğim. Peki altı gün geriye gitmek ne demek? Bir gün ileriye gitmek demektir. Çarşambadan bir gün ileriye sayalım. Yani ben şimdi haftayı bir yedi günlük bir çember olarak düşünürsem altı gün geriye gitmek yerine bir gün ileri gitsem aynı yere gelecektir. Durum bundan ibarettir. Evet, denklemi sağlayan x kaçtır? Ee, bu on birinci soruda payda da üç ve iki var. Bunların hepsinden aynı anda kurtulmak için ben eşitliğin her iki tarafını altı ile çarpmayı tercih ediyorum. Şimdi altı ile bir eksi üç x bölü üçü çarparsam altı ile üç sadeleşecektir. Şu arkadaşa iki çarpanı kalacaktır. iki çarpı bir eksi üç x artı bunu da direkt iki x'i altı ile çarpıyorum, on iki x oluyor. Eşittir. altı ile bir bölü ikiyi çarparsam üç kalacaktır. altı ile x'i de çarparsam eksi altı x olacaktır. Şimdi düzenliyorum. iki eksi altı x artı on iki x eşittir üç eksi altı x ise altı x'ler gitti. on iki x bu tarafta kalsın. Ee, şuradaki ikiyi sağ tarafa atalım. üç eksi ikiden bir yapacak. on iki x bir ise x de bir bölü on ikidir. on birinci sorunun cevabı Adana'dır. Sayı doğrusu üzerinde iki noktasına uzaklığı. Şimdi bir sayı doğrusu üzerinde bir uzaklık nasıl ifade ediliyordu? Atıyorum şurada x var. Burada da y var. X, y arasındaki uzaklığı ifade eden ölçü çıkarma işlemiydi. Ve mutlak değerdi. O zaman iki, iki noktasına uzaklığı diyorsa x alacağım. ikiye uzaklığı budur. Uzaklığı virgülden sonrasını okumaya devam ediyorum. Eksi bir noktasına uzaklığından eksi bir noktasına uzaklığından büyük olan noktalar kümesi. Dolayısıyla x eksi ikinin mutlak değeri büyüktür x artı birin mutlak değerinden. Bakalım hangi şık? Sanırım cevabımız C. Evet. X eksi iki büyük x artı bir. on üçüncü soru bir reel sayı ve eşitsizlik sorusu. Şimdi x'e reel sayı dediği için aralık benzeteceğiz. X'i direkt seçip burada üç x eksi iki yerine koyamam. Dolayısıyla aralığı üç ile çarpacağım, iki çıkaracağım. Şimdi aralığın her tarafını üç ile çarparsam eksi üç, üç x, on iki. Her yerden de iki çıkarmam gerekiyor. Her yerden iki çıkarırsam eksi beş, üç x eksi iki ve on olacaktır. Eksi beş ile on arasında kaç tane tam sayı vardır? Eksi beşten eksi bire kadar beş tane. E, sıfır da vardır arada. birden dokuza kadar da dokuz tane. dokuz, on, beş tane de burada dokuz, on, beş tane de burada on beş. Pardon, cevap Bursa'dır arkadaşlar. on dördüncü soru bir eşitsizlik ve yön sorusudur. Bölge tarama sorusudur. Şimdi burada şöyle bir şey yapalım. Burayı silelim. Mesela şu doğrulara işte D bir diyelim, D iki diyelim. D bir doğrusunun denklemini ben x eksenini üçte, y eksenini ikide kestiği için şöyle bulacağım. X eksenini üçte, y eksenini ikide kestiği için denklemi böyle buluyorum. Eşitsizlik formuna daha sonra dönüştüreceğim. Paydalarını eşitleyelim. iki x artı üç y eşittir altı. Şimdi burada bir şeyi hatırlatayım. Mesela bir doğruda işte bir denklemde y bir taraftaysa artı katsayılı, artı katsayılı bir tarafta yalnız kalmışsa e, grafiğin de üst tarafı taranmışsa bunun e, bu D birin taranma durumundan bahsediyorum. Grafiğin üst tarafı taranmışsa y ne taraftaysa o taraf büyük olacak öbür taraftan. Dolayısıyla bu mavi olan D bir doğrusunun hem de büyük eşit olacak çünkü doğrumuz düz çizilmiş, kesikli çizilmemiş. iki x artı üç y büyük eşit altı. Şimdi bu bilginin olmadığı kısımları eleyeceğiz. Dolayısıyla bakıyorum iki x artı üç y büyük eşit altı. Ee, iki şıkkımız kaldı. Şimdi öbür doğrumuzu da çizelim isterseniz. Öbür doğrumuzda x ekseninin eksi üçte Y eksenini birde kesmiş. Bunun da denklemini bulalım. Ee, şurayı eksi bir ile burayı da üç ile çarpalım. Y'nin katsayısının artı kalmasını istiyorum. Eksi x şuraya yazalım. Eksi x artı üç y eksi üçü sağ tarafa atıyorum. Şimdi eksi x artı üç y bakalım A ve D seçeneğinde eksi x artı üç y var. Şimdi bu doğru kesikli çizilmiş ve alt tarafı taranmış görüyorsunuz. Alt tarafı taranmışsa eksi x artı üç y küçük eksi üç olacak. Dolayısıyla y hangi taraftaysa o tarafa torpil yapacağız. Yani artı katsayılı y hangi taraftaysa atıyorum alt tarafı taranmışsa y'nin olduğu taraf küçüktür falan filan. Y'nin olduğu taraf işte üst taraf taranmışsa y'nin olduğu taraf büyüktür falan filan diyeceğiz. Yani eksi x artı üç y küçük eksi üç demiş olacağız. Şimdi bakıyorum eksi üç hangi şıklarda var? Pardon, şurada bir hata yaptık sanırım. Eksi bir ile üç, evet bu üç olacak. Bu eksi üç değil artı üç olacak. Eksi x artı üç y küçüktür üç olacağı için cevap Adana'dır. on beşinci soru bir üslü sayı sorusudur. ikinin kuvvetidir arkadaş. Bu da ikinin kuvvetidir. Hemen şöyle dönüştürelim. ikinin üçüncü kuvvetidir. üç ile x eksi üçü çarpacağım. üç x eksi dokuz eşittir. Bu da ikinin eksi ikinci kuvvetidir. Eksi ikiyi de atacağım. iki üzeri eksi dört artı iki x. Tabanlar eşit olduğu için üstler de eşittir. üç x eksi dokuz eşittir. Eksi dört artı iki x. iki x'i sol tarafa atalım. X kalsın. Eksi dokuzu da sağ tarafa atarsam eksi dört artı dokuzdan beş olacaktır. on altıncı soru şöyle bir soru. Ee, bakıyorsunuz kökün içinde bazı arkadaşlar vardır. Hem üslü hem köklü sorusudur. Sağ taraf çok sade bir şekilde üç üzeri x'tir. Sağ tarafa pek dokunmayacağım. Yalnız kökleri e, şu aradaki de ifadeleri de en içe atacağım. bir bölü üçün yanına atmaya çalışacağım hepsini. Bu işlemi en pratik yapmanın yollarından biri şudur. Kökleri yalın halde yazın. Aradaki sayıları yazmayın. Dördüncü dereceden bir kök var dışarıda. Şurada ikinci dereceden bir kök var. Ve en içte de üçüncü dereceden bir kök var. Hepsini, bütün sayıları buraya içeri alacağımı düşünerekten bu şeyi yaptık. Şimdi arkadaşlar üç, şuradaki üçün sağındaki köklerin dereceleri nedir? iki ve üçtür. O arkadaş o köklerin kuvvetlerini çarpım olarak alır. Yani iki ve üç köklerini, kök derecelerini çarpım olarak alarak girer içeri. Yani şu arkadaş en içeri üç üzeri altı olarak girer. Bu arkadaş da sağında sadece küp kök olduğu için üçün yani küp kök kuvveti alarak küp kuvveti alarak içeri girer. Dolayısıyla çarpı üç üzeri üç diyorum. bir bölü üçte içeride zaten tek başınadır. üç üzeri eksi bir diyeceğim. Şimdi eşittir üç üzeri x. Burada Bundan sonra şuraları boş kaldığı için kök derecelerini yan yana çarpacağım. Direkt çarpacağım. dört kere iki sekiz, sekiz kere üç yirmi dört. Yani yirmi dördüncü dereceden üç üzeri, şuradaki üçleri de bulmuştuk. Onların kuvvetleri tabanları eşit olduğu için toplayalım kuvvetleri. altı üç daha dokuz, dokuz eksi bir sekiz. Yani bu arkadaş üç üzeri x'e eşitmiş. Şimdi yirmi, yirmi dördüncü dereceden kök üç üzeri sekiz ne demek? üç üzeri sekiz bölü yirmi dört demek. Dolayısıyla bir bölü üç demek. Dolayısıyla üç üzeri x eşittir üç üzeri bir bölü üç ise x bir bölü üçtür. Evet. on yedinci sorudayız. Tarihte kullanılan karekök bulma yöntemlerinden biri şu şekildedir. Kökü alınacak sayı a olsun. A sayısından küçük en büyük tam kare sayı x. A sayısından büyük en küçük tam kare sayı y olsun. Buna göre kök a sayısı yaklaşık olarak kök x artı a eksi x bölü y eksi x. Yani Ö S Y M'nin de son zamanlarda sorduğu soru tiplerinden biri bilgiyi veriyor. İşte bu bilgiyle birlikte yaklaşımı da veriyor. Ondan sonra bize bir soru soruyor. Örneğin kök on üçün yaklaşık değerini hesaplarken x eşittir dokuz. X neydi arkadaşlar? Kök on üçten yani pardon on üçten küçük en büyük en, en büyük tam kare sayı. Yani on üçten küçük ne var? dokuz var. Onu yazmış. Dolayısıyla on üçten büyük olacak ama en küçük tam kare sayı da on altı alacağı için burada yaklaşık değerini yirmi beş bölü yedi olarak bulmuş. Buna göre kök kırk bir sayısının yaklaşık değeri nasıl hesaplanacak? Şimdi önce x'i y'yi hesaplayalım. X neydi? Yeni yani. kırk bir için x ve y'yi hesaplayacağım. Buna göre işte kırk birden küçük en büyük tam kare sayı otuz altıdır. Y nedir? kırk birden büyük olsun ama tam kare olsun. En küçük sayı da kırk dokuzdur. Dolayısıyla kök kırk birin yaklaşık değeri işte kök x yani kök otuz altı artı kırk bir eksi otuz altı, a sayısı şudur. Kökün içindeki sayıdır. kırk bir eksi otuz altı bölü e, y eksi x'tir. Yani kırk dokuz eksi otuz altıdır. Dolayısıyla e, kök otuz altı altı diye çıkacaktır. kırk bir eksi otuz altı beştir. kırk dokuz eksi otuz altı da on üçtür. altı artı beş bölü on üç sayısını istemektedir. altı kere on üç yetmiş sekiz. yetmiş sekiz beş daha seksen üç bölü on üç bulunur. Cevap Edirne'dir. on sekizinci soruda klasik bir karışım sorusu. A, B ve C maddelerinden oluşan bir karışımda bu maddelerin miktarları sırasıyla A, B ve C gram olmak üzere. Şimdi burada üçlü, ikili bir eşitsizlik, eşitlik varsa, oran orantı sistemi varsa ortak harflere bakacağım. B bu iki sistemde ortaktır. Birinde karşısında üç yazar, birinde dört yazar. Hemen bunları ortak bir sayıda birleştirmek için ne yapmam lazım? Birini dört ile birini üç ile çarpmam gerekiyor. E şimdi B'nin olduğu bölümü sağ tarafta üç ile çarptıysam burayı da üç ile çarpacağım. Bu sol taraf A bölü B'yi de dört ile çarptıysam bunu da çarpmam gerekiyor. Şimdi şuraya sırayla yazıyorum.
A iki ile dört çarpımı sekiz K diyorum. B ne oldu? üç kere dört on iki K oldu. B burada da on iki K olduğu için aynı şeyi yazabiliyorum farkındaysanız. Yani zaten amaç iki farklı orantıdaki B'yi eşitlemekti. B'nin karşısında yazanı eşitlemekti. C de yirmi yedi K oldu. Şimdi okumaya devam ediyorum. Bu karışımda beş yüz kırk gram C maddesi bulunduğuna göre, yani yirmi yedi K'yı beş yüz kırka eşitliyorum. K'yı işte yirmi yedi ile elli dördü sadeleştirdim. K'yı yirmi buldum. K'yı yirmi bulduysam sorulan soru A'dır. Dolayısıyla sekiz çarpı yirmiden de A'yı ben yüz altmış bulurum. Bir baba ve üç çocuğunun bugünkü yaşları toplamı seksen sekizdir. Şimdi babaya X diyelim. Bakalım bugünkü babanın bugünkü yaşı soruluyor. Evet. üç çocuğuna da şöyle diyelim. seksen sekiz ise toplamları seksen sekiz eksi X diyelim. altı yıl önce baba altı yıl daha gençken X eksi altı yaşında olur. Yalnız dikkat edin, üç çocuk olduğu için bunlardan altı çıkarmayacağım. on sekiz çıkaracağım çünkü üç tane çocuk vardır. Dolayısıyla seksen sekiz eksi x'ten on sekiz çıkarttım. Okumaya devam ediyorum. altı yıl önce babanın yaşı üç çocuğunun yaşları toplamının üç çocuğunun yaşları toplamının üç katı olduğuna göre denklemimizi kurduk. Şimdi burayı düzenleyelim. seksen sekiz eksi on sekiz ne yapar? Ee, yetmiş yapar. üç ile de yetmiş eksi x'i çarpacağım. iki yüz on eksi üç x yaptı. Burası da x eksi altı yaptı. Eşitliği düzenleyelim. iki yüz on altı eşittir dört x. X eşittir elli dört bulunur. Babanın bugünkü yaşı elli dört bulundu. Çünkü biz zaten oraya x demiştik. Ali ve Mehmet bir grup arkadaşları ile tek sıra halinde dizilerek bir oyun oynamaktadır. Bu sırada Ali baştan Ali baştan on yedinci sırada, Mehmet ise sondan yirminci sıradadır. Bakın arkadaşlar, bu soru için bir taktik vereyim. Ee, grupta e, en az diyorsa baştan dediğini şuraya işaretleyelim. Burası grubun başı olsun. Baştan dediğini sona yakın yerleştireceğiz. Sondan dediğini başa yakın yerleştireceğiz. Yani buradaki amaç işte baştan dediğini başa, sondan dediğini sona yakın yerleştirirsek grup açılacaktır. Dolayısıyla ters yerleştireceğiz. Yani şu grubu bir uzatalım. Ee, Ali baştan on yedinci sıradaydı. Ali'yi sona yakın dizeceğim. Ee, Mehmet sondan yirminci sıradaydı. Mehmet'i buraya yerleştireceğim. Yani sondan dediğini başa yakın, baştan dediğini sona yakın yaparsam grubu iç içe geçirmiş olacağım ve grubun kişi sayısını minimize etmiş olacağım. Ali ile Mehmet arasında üç kişi bulunmakta. üç kişi aralarında var. Birer kişi kendileri. Şimdi şu bilgileri de yerleştireyim. Ali baştan on yedinci sıradaysa Ali'den önce on altı kişi var. Yani ben on yedinci sıradaysam benden önce on altı kişi var. dört kişi burada varsa on iki kişi de burada vardır. Şimdi toplayacağım az sonra.
Ee, Mehmet sondan yirminci sıradaydı. Mehmet'ten sonra da on dokuz kişi var o zaman. E, grubu zaten iç içe geçirmiştim. Mehmet'ten sonra on dokuz sayacağım. üç, bir daha dört, on dokuz kişi de olacağı için burada on beş kişi vardır. Şimdi burası Mehmet'le kuyruk arası. on iki, on üç, on altı, on yedi, on beş daha otuz iki. Sorularımız burada bitti arkadaşlar. E, dokuzuncu sınıf sorularımız burada bitti. E, sorular yayınlanmaya devam ettikçe biz de çözmeye devam edeceğiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Hepinize şu süreci atlatacak sağlık, sıhhat ve e, moral diliyorum. Sağlıklı günlerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.